Başlama.
Başla.
Adım Emin Kara. Kıralan köyündeyim. Emekli astsubayım. Kıralan köyüne 5 senede muhtarlık yaptım. Bu köprü hakkında babam çalışmış bu köprüde. Benim babam 1892'li en son çocuğuyum. 8. çocuğuyum. Sadece köprünün dışındaki taşlar örütmüş. İçi halapa taş beton. Bu dışındaki taşlar büyük taşlar burada teleferikle işte direk yeri bak bitmiş.
Tabii doğrudur.
Teleferik direkleri karşı tarafta da var. Taşlar hep teleferikten havadan inmiş. Var daha, var daha. Bizimkiler yani böyle bizim
Türk dili.
bu kelimenin manası varıyor tehlikeli, kendini kolla, koru anlamındaki sözü Alman teknisyenler ezberlemiş bu kelimeleri. Bu köprünün adını Varda Köprüsü koymuşlar. Alman kayıtlarında Varda Köprüsü olarak geçiyor. 1908'de temeli atılmış, 1917'de hizmete girmiş. 210 metre uzunluğunda, 95 metre derinliğindeydi. Tabii o zamandan beri 3 tane ayak, o 3 ayak gömülüydü. Şimdi onlar çıkınca tam şu anda 100 metre. Yükseklik 100 metre durumunda. Alman teknisyenlerinden Almanya'dan rapor geldi, çatlama var mı diye, var dedik. Var, çatlamalar var ufak tefek betonda. Oturmuş, herhangi bir tehlike yok dediler. Yani herhangi bir tehlikenin olmadığını söylediler. Ayrıca bizim İstanbul'dan hususi profesörler geldi. 2-3 sene evvel benim muhtarlığımda öyle bir teli monte ettiler ki köprüdeki titreşimi tam köprü daha hizmet görür mü, görmez mi, şuraya mı ayrılacak tam ölçtüler ve daha hizmet göreceğine karar verdiler. Köprü bu. Bu pudrel demirler sadece bu kemerlerin kalıbını çakmak için koymuşlar. Bak dik kalktığınızda pudrel demir görürsünüz şefim bak.
Profil demeler var ha.
Demirler var ortada.
Evet.
Görebiliyor musun aşağı? Ha?
Gördüm ben onu.
Sırf bu kemerlerin ayağını yapmak için konmuş şefim. Durum bundan ibarettir. Yani genel bilgiler budur. 210 metre uzunluk, 100 metre derinlik. Gerçekten de ha bir de bu köprünün tehlikeli anlarda Torosları bağladığından 6. Kolordu İstihkam Şubesi'nde imha planı da vardır ve imha malzemesi de vardır.
Allah Allah.
Kendim de biliyorum. Gerçi bu istihbarat şeyi olmuş oluyor. Olsun, önemli de. Yani çok önemli bir tesistir. Korunur. Anarşi döneminde de hususi jandarma korudu yani.
Patladılar.
Bak projektörler var işte iki tane. Projektör orada var, burada var. Gece ışıklandırılıyor. Bu kadar.